Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Komşu Türkiye'den para koparmak için binlerce dolar harcadı. 6 milyar dolarlık gelirimize göz diktiler. Değerli izleyenler, son dönemde Ankara Atina hattında barış rüzgarları esse de bir dizi başlıkta gerilim sürüyor. Yunanistan, Türkiye'nin Türk Aegean ticari markasının patentini engellemek üzere harekete geçti. Euronews Türkçe'nin Yunan basınından aktardığı habere göre Atina yönetimi bu amaçla ticaret ve sınır anlaşmazlıkları gibi hassas davalar konusunda uzman hukuk firması Steptoe and Johnson'la anlaştı. Atina Türk Aegean kampanyasının Türkiye'nin Ege'deki hak iddialarına ilişkin ABD ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yanıltıcı bir şekilde etkilemeye yönelik girişim olduğunu savunuyor. Türkiye'nin turizm kampanyasına ait resmi internet sitesinde kullanılan Türkiye Aegean sloganı, Avrupa Birliği Fikri Mülkiyet Ofisi tarafından daha önce tescil edilmişti. Türkiye lehine alınan bu karar sonrası harekete geçen ve Avrupa Birliği'ne itirazda bulunan Yunanistan, söz konusu kararın iptal edilmesi için uğraşıyor. Bu arada Yunanistan'ın söz konusu başvuruyla ilgili kararın 2025 öncesinde alınması beklenmiyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.